Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'de altın olan iller ve dereler videomuzun üçüncü bölümüyle sizlerleyiz. Yine videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Eğer sorularınız varsa da yorumlarda sorularınızı belirtebilirsiniz. Sizler bu şekilde desteklerinizi gösterdikçe bilgilendirici videolarımız gelmeye devam edecektir. Hazırsanız videoya geçelim. Videomuzun açılışını Trabzon'da yapıyoruz. Trabzon'da altın potansiyeli yüksek derelere baktığımızda Maçka ilçesindeki Değirmendere, Hamsiköy Deresi, Of ilçesindeki Solaklı Deresi, Ballıca Deresi, Çaykara ilçesindeki Uzungöl Deresi, Demirkapı Deresi, Sürmene ilçesindeki Manahoz Deresi, Çamburnu Deresi, Araklı ilçesindeki Taşönü Deresi, Yassıkaya Deresi. Bunlar altın potansiyeli yüksek derelerimizdi. Altın olması muhtemel derelere baktığımız zaman ise Tonya ilçesindeki Sayraş Deresi, İskenderli Deresi, Vakfıkebir ilçesindeki Fethiye Deresi, Yalıköy Deresi, Beşikdüzü ilçesindeki Şahmelik Deresi, Takazlı Deresi, Trabzon merkezdeki Tabakhane Deresi, Kavala Deresi, Akçaabat ilçesindeki Darıca Deresi ve Yıldızlı Deresi. Altın olması mu- muhtemel derelerimiz de bunlardı arkadaşlar. Şimdi bir sonraki ilimizde devam edelim. Adıyaman'la devam ediyoruz. Adıyaman altın potansiyeli yüksek derelere baktığımızda Gerger ilçesindeki Ziyaret Deresi, Barajüstü Deresi, Gölbaşı ilçesindeki Karakuyu Deresi, İnekli Deresi, Besni ilçesindeki Kesmetepe Deresi, Sugözü Deresi, Kahta ilçesindeki Narince Deresi, Salkım Deresi. Altın potansiyeli yüksek derelerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi altın olması muhtemel derelere bakıyoruz. Çelikhan ilçesindeki Mutluca Deresi, Tut ilçesindeki Şambayat Deresi, Sincik ilçesindeki Yarpuzlu Deresi, merkezdeki Ziyaret Çayı ve Çamgazi Deresi. Altın olması muhtemel derelerimiz de bunlardı. Sıradaki ilimize devam edebiliriz. Sıradaki ilimiz Afyonkarahisar'la devam ediyoruz. Altın potansiyeli yüksek derelere baktığımızda Sultandağı ilçesindeki Yakasinek Deresi, Kırca Deresi, Dinar ilçesindeki Tatarlı Deresi, Çayüstü Deresi, Emirdağ ilçesindeki Balcam Deresi, Tezköy Deresi, Şuhut ilçesindeki Kayabelen Deresi, Bademli Deresi. Bunlar altın potansiyeli yüksek derelerimizdi. Şimdi altın olması muhtemel derelere bakıyoruz. Sandıklı ilçesindeki Kızılören Deresi, Çevrepınar Deresi, Bolvadin ilçesindeki Hamidiye Deresi, Yunuslu Deresi, merkezdeki Kocatepe Deresi, Anıtkaya Deresi, Bayat ilçesindeki Sağlık Deresi, Derbent Deresi, İhsaniye ilçesindeki Bozüyük Deresi, Yaylabağı Deresi. Altın olması muhtemel derelerimiz de bunlardı arkadaşlar. Sıradaki ilimize devam edebiliriz.
Sıradaki ilimiz Çanakkale. Çanakkale'de altın potansiyeli yüksek derelere baktığımızda Bayramiç ilçesindeki Sarıot Deresi, Kaz Dağı Deresi, Ayvacık ilçesindeki Kösedere, Bektaş Deresi, Çan ilçesindeki Çan Deresi, Terzi Alan Deresi. Altın potansiyeli yüksek derelerimiz bunlar. Altın olması muhtemel derelere bakıyoruz şimdi. Ezine ilçesindeki Karakaya Deresi, Kemallı Deresi, Yenice ilçesindeki Bakacak Deresi, Şenköy Deresi, Biga ilçesindeki Karabiga Deresi, Sinekçi Deresi, Eceabat ilçesindeki Kocadere ve Alçıtepe Deresi. Son olarak da merkezdeki Kızılkeçili Deresi ve Dardanos Deresi. Altın olması muhtemel derelerimiz de bunlar arkadaşlar. Sıradaki ilimize geçiyoruz. Sıradaki ilimiz Çankırı ile devam ediyoruz. Çankırı'da altın potansiyeli yüksek derelere baktığımızda Şabanözü ilçesindeki Şabanözü Deresi, Mehmetli Deresi, Ilgaz ilçesindeki Çatak Deresi, Yıldıztepe Deresi, Kurşunlu ilçesindeki Sarısu Deresi, Kuzdere, Orta ilçesindeki Kayılar Deresi, Elmalı Deresi. Altın potansiyeli yüksek derelerimiz bunlar. Altın olması muhtemel derelere geçiyoruz. Merkezdeki Tatlıçay ve Acısu Deresi, Yapraklı ilçesindeki İnandık Deresi, Şeyh Osman Deresi, Çerkes ilçesindeki Göynükközü Deresi, Kızılcahamam Deresi, Atkaracalar ilçesindeki Ovacık Deresi. Altın olması muhtemel derelerimiz de bunlardı. Sıradaki ilimize geçebiliriz. Sıradaki ilimiz Çorum'la devam ediyoruz. Çorum'da altın potansiyeli yüksek derelere baktığımızda İskilip ilçesindeki Güneykaya Deresi, Karahacip Deresi, Ortaköy ilçesindeki Aştagul Deresi, Yarış Deresi, Kargı ilçesindeki Egeönü Deresi, Maksutlu Deresi, Laçin ilçesindeki Çamlıca Deresi. Altın potansiyeli yüksek derelerimiz bunlar. Altın olması muhtemel derelere geçiyoruz. Bayat ilçesindeki Yoncalı Deresi, Kartepe Deresi, merkezdeki Budaközü Deresi, Kırkdilim Deresi, Sungurlu ilçesindeki Çavuşlu Deresi, Alaca ilçesindeki Büyükyayla Deresi ve Sıcakyurt Deresi. Altın olması muhtemel derelerimiz de bunlardı. Sıradaki ilimize geçebiliriz. Sıradaki ilimiz Erzurum'la devam ediyoruz. Altın potansiyeli yüksek derelere baktığımızda Oltu ilçesindeki Oltu Deresi, Gökçedere, Olur ilçesindeki Olur Deresi, Subat Deresi, Şenkaya ilçesindeki Ayvalı Deresi, Turnalı Deresi, Tortum ilçesindeki Uzundere, Yayla Deresi, Narman ilçesindeki Çayırtepe Deresi, Koçkıran Deresi.
Altın potansiyeli yüksek derelerimiz bunlar. Altın olması muhtemel derelere baktığımız zaman ise Uzundere ilçesindeki Serdarlı Deresi, Çamlıyamaç Deresi, Aşkale ilçesindeki Yapağlı Deresi, Aşkale Deresi, merkezdeki Güzelova Deresi, Palandöken Deresi, Hınıs ilçesindeki Köprübaşı Deresi, Karayazı ilçesindeki Karasuçayı. Altın olması muhtemel derelerimiz de bunlardı. Sıradaki ilimize devam edebiliriz. Sıradaki ilimiz Malatya'ya devam ediyoruz. Malatya'da altın potansiyeli yüksek derelere baktığımızda Hekimhan ilçesindeki Ballıkaya Deresi, Kocaözü Deresi, Arguvan ilçesindeki Çakmak Deresi, Koçak Deresi, Doğanşehir ilçesindeki Polat Deresi, Elmalı Deresi, Pötürge ilçesindeki Büyük, Büyüköz Deresi ve Tepehan Deresi. Altın potansiyeli yüksek derelerimiz bunlar. Altın olması muhtemel derelere baktığımız zaman ise Akçadağ ilçesindeki Dilek Deresi, Kürecik Deresi, Yazıhan ilçesindeki Fethiye Deresi, Boztepe Deresi, merkezdeki Or- Orduzu Deresi ve Karahan Deresi, Kale ilçesindeki Bent Deresi, Kıyıcak Deresi, Darende ilçesindeki Balaban Deresi ve Gürpınar Deresi. Altın olması muhtemel derelerimiz de bunlardı arkadaşlar. Sıradaki ilimize geçiyoruz. Sıradaki ilimiz Manisa ile devam ediyoruz. Altın potansiyeli yüksek derelere baktığımızda Gördes ilçesindeki Karakaya Deresi, Subaşı Deresi, Soma ilçesindeki Avdan Deresi, Darkale Deresi, Salihli ilçesindeki Kurşunlu Deresi, Gümüşçayı Deresi, Demir, Demirci ilçesindeki Kılavuzlar Deresi, Hisar Deresi. Altın potansiyeli yüksek derelerimiz bunlar. Şimdi altın olması muhtemel derelere bakıyoruz. Kula ilçesindeki Battal Mustafa Deresi, Gediz Deresi kolları yine aynı zamanda. Akhisar ilçesindeki Yaya Kırıldık Deresi, Gördes Çayı, Turgutlu ilçesindeki Ahmetli Deresi, Kayapınar Deresi, Selendi ilçesindeki Çamlıca Deresi, Yusuflar Deresi ve Manisa merkezdeki Keçiliköy Deresi. Altın olması muhtemel derelerimiz de bunlardı arkadaşlar. Sıradaki ilimizle devam edelim. Sıradaki ilimiz Nevşehir'le devam ediyoruz. Nevşehir'de altın potansiyeli yüksek derelere baktığımızda Derinkuyu ilçesindeki Karahöyük Deresi, Gülşehir ilçesindeki Çat Deresi, Avanos ilçesindeki Zelve Deresi, Ürgüp ilçesindeki Karain Deresi, Mazı Deresi. Altın potansiyeli yüksek derelerimiz bunlardı. Altın olması muhtemel derelere geçtiğimizde Hacı Bektaş ilçesindeki Balcı Deresi, Acıgöl ilçesindeki Tatlarin Deresi, Kozaklı ilçesindeki Kanlıpınar Deresi ve Nevşehir merkezdeki Kayabaşı Deresi ve Uç Hisar Deresi. Altın olması muhtemel derelerimiz de bunlardı. Sıradaki ilimizde devam edelim.
Sıradaki ilimiz Aksaray. Aksaray'da altın potansiyeli yüksek derelere baktığımızda Gülağaç ilçesindeki Bekarlar Deresi, Kızılkaya Deresi, Ortaköy ilçesindeki Ozancık Deresi, Cevizli Dere, Ağaçören ilçesindeki Kederli Deresi, Harmanlı Deresi. Altın potansiyeli yüksek derelerimiz bunlardı. Altın olması muhtemel derelerimize geçiyoruz. Eskil ilçesindeki Bozca Mahmut Deresi, merkezdeki Menendez Deresi ve Helvadere Deresi, Güzelyurt ilçesindeki Selime Deresi, Ihlara Deresi, Sarıyahşi ilçesindeki Demirtaş Deresi ve Karakaya Deresi. Altın olması muhtemel derelerimiz de bunlardı. Sıradaki ilimize geçebiliriz. Sıradaki ilimiz Tunceli. Tunceli'de altın potansiyeli yüksek derelere baktığımızda Ovacık ilçesindeki Munzur Deresi, Aksu Deresi, Pülümür ilçesindeki Pülümür Çayı, Kocatepe Deresi, Hozat ilçesindeki Beydamı Deresi, Aliboğazı Deresi, Nazımiye ilçesindeki Dallıbahçe Deresi, Dutpınar Deresi. Bunlar altın potansiyeli yüksek derelerimiz arkadaşlar. Altın olması muhtemel derelere baktığımızda ise Mazgirt ilçesindeki Akpazar Deresi, Süngü Deresi, Pertek ilçesindeki Harmanlı Deresi, Kayabağ Deresi, merkezdeki Halburi Deresi, Gelin Deresi ve son olarak Çemişgezek ilçesindeki Sakine Deresi, Kıraçlar Deresi. Altın olması muhtemel derelerimiz de bunlar arkadaşlar. Sıradaki ilimize geçebiliriz. Videomuzun son ili olan Bartın'la devam ediyoruz. Altın potansiyeli yüksek derelere baktığımızda Ulus ilçesindeki Ulus Deresi, Kumluca Deresi, Kurucaşile ilçesindeki Kapısuyu Deresi, Tekkeönü Deresi, Amasra ilçesindeki Gömü Deresi ve merkezde Muada Deresi, Arıt Deresi. Altın potansiyeli yüksek derelerimiz bunlardı. Altın olması muhtemel derelere geçiyoruz. Ulus ilçesindeki Drahna Deresi, Döngeller Deresi, Kurucaşile ilçesindeki Çayaltı Deresi, yine merkezdeki Gürpınar Deresi ve Kocanaz Deresi. Amasra ilçesindeki Top Deresi, İnkum Deresi. Altın olması muhtemel derelerimiz de bunlardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu burada sonlandırıyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Sorularınız varsa yorumlarda sorularınızı belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.